O senin dediğin o sistem var ya, ikili.
Hı hı.
Onu abi ikili, ikili ruşet abi yan yana üstüne tak ana ızgarası.
Ruşetle mi yapsınlar? İki ruşet bir ana ızgarası.
İki sır. Ha, bu,
E peki e, şey ne diyeyim sana? Peki ruşetler iki kat mı olacak o zaman?
iki kat tek kat sana abi şu doğayı bilmiyorum ki abi, hangi hangi bala giriyorsun onu bilmiyorum ki.
Altı altı on iki çerçeve. Ha. Ha, sıvı bala girersen,
Kestane su, su- sulu bala giriyorsan ah, yüklen abi.
çiçek balına yani giriyorsan
Ama kestane ıhlamur böyle sen beş çıta burada beş çıta burada ana ızgarası
yeter ki içeride tarlacı ve diğer kadro tam olsun.
tarla diyorsun abi.
Yani aslında senin oraya beş çıta girmen ne olmuş, ne olmuş oluyor?
Hı
Yani dolayısıyla beş çıta ruşet üstü girmen, beş çıta ruşet bir tarafta, beş çıta ruşet bir tarafta, iki farklı ana arı altta, altından altında sen, aslında sen ne yapmış oluyorsun?
hı hı. Bu tarafta.
Bir nevi altı dokuzun bir değişini yapmış oluyorsun yani.
Hı. E şimdi işte bir tane onlu ballığı koyduğun zaman ana ızgarası koydun mu yukarıya da at kabartılmışları.
Evet.
Arı bu sefer ya diyeceksin ki ya yukarıya on tane petek doldurabilir mi?
İşte bu kadar yani.
Ya dolduramasa bile arı şöyledir. Arı kapladığı hacmi kadar bal getirir.
Ya arı sardığı yere bal getiriyor sonuçta.
Sardığı yeter yani. on çıta beş burada beş burada ikisi yapınca ne oluyor? Ya yedi çıta zaten sana otomatik olarak getirir. Çok iyiyse mera abi o yukarıya da yapar. Bak iki tane beş altta beş yukarıda ruşet ya yirmi kilo rahat getirir bak.
Durum bu.
Yani düzgün kestane ıhlamurda arıya bir bak. Ya yirmi bir gün bak bağla de ki ben kardeşim Haziran'ın on beşinde ben kestane ıhlamurun başlayacağını tahmin ediyorum dedin.
Hı hı.
Bazı e, Hakan abinin babası var rahmetli. Söylüyordu abi. Çiçeğe bakardı mesela derdi ki Haziran dört beş bal başlar derdi. Ama professional. Yani sahilde biraz daha erken başlar, yukarılara çıktıkça tarihi değişir.
Hı hı.
Bir tane Amerikalı vardı. Ya ne çiçeğiydi işte. İngilizce olmayınca böyle oluyor. Bir çiçekten bir ağacın bir açışından bir açışına kadar geçen süreyi o ikinci ağaçtan sonra kestane ıhlamurun açacağını söylüyor. O gün açar. Yani kestane ıhlamur sallıyor.
Hı, kıyas yapıyor.
Bir, bir balın diyor o işte A, A'daki ağacın B'deki ağaca kadar diyor. kırk gün sonra mı açtı diyor. kırk gün sonra diyor o bal açar diyor.
Hı, anladım.
Ya ben onu denedim.
Hı hı.
Abi abi hangi çiçek abi hangi ağaç bilemiyorum ki. Ta, bu yok mu çıkaramıyorum.
Hı, Türkiye'de var mı yok mu onu da bilmiyorum.
Bir çıkarsam kestane ıhlamuru bir şey mi söyleyeceğim?
Tarihini söyleyeceğim yani.
Günü, gün, tarihini söyleyeceğim. Ama yok, elimde veri yok. O adamın videosunu bir daha da bulamadım. Gitti zaten. Adam öldü mü falan.
Neydi o adamın ismi?
Ya hatırlamıyorum, bitti.
Hmm.
Çok önemli bir arıcı da değil yani. Tesadüfen gördüm onu. O da görme sebeplerinden biri, adam arılığa bir arabayla geldi. Bir truck. Abi böyle kocaman bir arabaydı yani.
Hmm.
Dedim bu adam böyle çıkıyor.
Bir kamyon arısı vardı yani.
Yani böyle çıkıyordu, arabanın içine böyle giriyordu yani. Şaşırdım kaldım yani.
Anladım.
Oradan ilgimi çekti. Çevirisini yaptım. Bilmem ne bilmem ne ağacı falan filan. Biliyorsun YouTube'da bazen sapıtıyor.
Hmm.
Şimdi artık eskisi gibi değil. On numara yani. Artık tık yapıyorsun, bitiyor. Yani arkadaşlar anlıyor musunuz? Yani doğayı takip edin. Mesela akşam baktın güneşin, yani ayın resmini çek. Cep telefonumuz var abi. Çek çat. Bir bak. Belki Trakya'daki ayın etrafı halkası farklıdır. Buradaki farklı. Bir tık bir çek. Ertesi gün bak bakayım karayel mi geldi, Poyraz mı geldi?
İstatistik tut diyor yani.
Yani istatistik tut abi, yaz işte bugün olduğu zaman karayelden bilmem ne Poyraz'a çevirdi öğleden sonra. Yani bir, bir sıcak rüzgar geliyor, bakıyorsun meyveyi onu bunu kurutuyor, çiçekleri kurutuyor. Bak bunu da bir gün yapmamız lazım. Şimdi bir rüzgar var, adını bilmiyorum. O rüzgar estiği zaman çiçekler kuruyor.
Lodos.
Lodos. E şimdi hadi abi arı ne bulacak sana? Ne getirecek abi? Lodos var. Ya akşam bir he, e, akşam bir baksan ha, yarın lodos bizim o tarafa doğru gelecekmiş.
Ne getirecek kupkuru bir şey yok ki.
Aa bir besleyeyim be. Ha? Tık. Ne oldu? Lodos ertesi gün düzelecek.
Şimdi Windy'den bakarız biz ona, Lodos geliyor mu gelmiyor mu diye.
İşte bak ya bunlar teknik. Tık tık uğraşmadan yani. Abi çünkü arıcı doğayla uğraşıyorsun abi.